Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün size yine şahane duran bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelim şu şekilde. Yapımı da oldukça kolay. Yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği oldukça şık ve gösterişli bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Harika bir model. Gördüğünüz gibi. Bu modelim dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar dört ve dördün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. dört ve dördün katı demiştim. Ek olarak bir tane daha atacağız. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, ilmeklerimi attım. dört ve dördün katı demiştim. dört, dört, on altı. Yani dört tane model olacak şekilde on altı ilmek attım. Ekstradan bir tane daha attım. on yedi. iki de kenarlı olacak şekilde on dokuz ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben sıra sonuna kadar ters olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini ters olarak örüyorum. Evet, arka yüzde ters olarak ördük ve ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters, üç düz, bir, iki, üç. Bu şekilde birinci modeli kurmuş olduk. Devam ediyoruz. Bir ters, üç düz, bir, iki, üç. İkinciyi de kurduk. Üçüncüye geçiyoruz. Bir ters, üç düz, bir, iki, üç.
Bir ters, üç düz. Bir, iki, üç. Bir tane fazladan ilmek atmıştık. Onu da ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Bir düz ve kenar ilmeğimiz. Döndük, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüp buraya geldiğimizde başını doluyorum. İlkini örmeden alıyorum. Diğer ikisini yerini değiştiriyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Kestiğim ilmeğim üzerinden diğer örmeden aldığım ilmeğimi geçiriyorum. Başını doluyorum. Bir ters. Tekrar başını doluyorum. İlkini örmeden alıyorum. Diğer ikisini yerini değiştirip kesiyorum. Kestiğim ilmeğim üzerinden diğer al, örmeden aldığım ilmeğimi geçiriyorum. Başını doluyorum. Tersimi örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Düzlerde kesme işlemi yapıyoruz. Üçünü birlikte kesiyoruz bu şekilde. Başını doluyorum. Bir ters. Başını doluyorum. Başını doluyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyoruz. İlkini örmeden alıyorum. Diğer ikisini yerini değiştirdim. Kestim. Örmeden aldığım ilmeğimi bunun üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir düz, üç ters. Yani burada da gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Tekrar döndük, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane tersimi örüyorum. üç düz. bir, iki, üç. Bir ters, üç düz. üç. Bir ters, üç düz.
Bir ters, üç düz, bir ters, kenar ilmeği. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, burası modelimizin son sırasıydı. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimi uyguluyorum. altı sıradan oluşan bir model gördüğünüz gibi devam ediyorum. Bir kere daha göstermek istiyorum. Birinci sıramızı ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizi ördük. Bir ters, üç düz. İkinci sıraya geçtiğimizde de aynı şekilde devam ediyoruz. Bir ters, üç düz. Tekrar bir ters, üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum ikinci sıramızda. Döndük. Ön yüzdeyiz ve üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramıza geldiğimizde kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüp tersimizden sonra başını doluyorum. Kesme işlemi yapıyorum. İlkini örmeden alıyorum. Diğer ikisinin yerlerini değiştirip kesiyorum. Diğerini bunun üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. Bir ters. Tekrar başını doluyorum. İlkini örmeden alıyorum. Diğer ikisinin yerlerini değiştirip kesiyorum. Diğerini de bunun üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. Bir ters. Başını doluyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. Bu şekilde. Tekrar başını doluyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde.
Döndük. Ön yüzdeyiz. Beşinci sıramız. Burada da bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Bir ters, üç düz. Bir ters, üç düz. Bir ters, üç düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Burada da bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Altıncı sırasındayız. Burayı da gördüğümüz gibi örüyoruz. Yapımı oldukça kolay ve güzel bir model. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabileceği bir model gördüğünüz gibi. Kenar ilmeğimiz. Evet, döndük. Tekrar ön yüzdeyiz. Tekrar buradan sonra baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Anlaşılır olabilmesi açısından iki kere göstermek istedim. Umarım anlaşılır olmuştur. Modelimin ilerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.